İlk günden beri menümüzün başındaki tek şey müşterileri hayranlara dönüştürmek. Parmağımız sürekli işin nabzında. Sadece dünyanın en iyi mutfak aletini değil, aynı zamanda paylaşmaya değer unutulmaz deneyimleri yaratmamıza yardımcı oluyor. Nasıl mı? Aynı tutkuya sahip insanları bir araya getirerek. Sadece dijital olarak değil, gerçek hayatın olduğu yerde, evlerinde. Nereden geldiklerine, onları neyin harekete geçirdiğine, tutkularının ne kadar büyük olduğuna ya da onları tutan şeyin ne olduğuna bakmaksızın yeni şeyler denemeleri için onlara ilham veriyoruz. Çünkü herkes onları daha mutlu eden bir hayatı hak eder. Herkes bir nasılı bir harikaya çevirebilmeli. Ve gerçekten şimdiye kadar yaptığımız en iyi Thermomix'le keyifli anlar yaratmalarına. Elbette tartabilir, doğrayabilir, öğütebilir, rendeleyebilir, buharda pişirebilir, çırpabilir, karıştırabilir ve kaynatabilir. Ancak ilk defa yeni pişirme modları mutfağınızı daha fazla size özel kılıyor. Size daha fazla vay be ve ellerine sağlık övgüleri kazandırıyor. Daha fazla duyarlılık artık zahmetsiz. Daha fazla ev yapımı yoğurt ve peynir. Bir sonraki bahçe partisinde daha fazla et. Kızarmış tatlar ekleyerek daha fazla lezzet vurgusu. Ve bir çırpıda hazırlanan karameller. Yeni Thermomix daha temiz, daha güçlü. Ve şşş, daha sessiz. Çok daha büyük bir ekran, son derece sezgisel bir kullanıcı arayüzü ve en iyi ev yapımı yemekleri kolay hale getiren tarif önerileri. Dahili Wi-Fi ve Cookidoo, 50 binden fazla yaratılmış ve tüm dünyada paylaşılmış rehberli yemek tarifiyle günlük ilham sağlar. Hangi cihazı kullanırsanız kullanın. Ve işin en iyi yanı giderek daha iyi hale gelmesi. Hem de kendi kendine. Özünde akıllı, tıpkı senin gibi. TM6, yepyeni bir Thermomix. Vorwerk.